Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti eminil memleketi trazel huleli nasırel mileli taci şeriat sultanı tarikat burhanil hakikat zinil kıyameti şemsi şeria şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ummeti yevmel kıyameti siracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel baraku merkabuhu ve kabu kavseyne makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül Müttekin esfel asfiyai Muhammeden el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbedit tayfine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve sahabi ve trati tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sonra seni bu işte apaçık bir şeriat sahibi kıldık. Sen ona uy, hakkı bilmeyenlerin heva ve heveslerine uyma. Casiye suresi on sekiz. Yine Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi arzu ve hevasından konuşmaz. Onun her konuştuğu Allah tarafından vahyedilen bir vahiyden başka bir şey değildir. Necm suresi üç dört. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu yine şöyle buyuruyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi yüz yedi. Sadakallahül azim. İnşallah bu dersimizde Mesnevi Nuriye'den bir bölüm okuyup anlamaya çalışacağız. Konumuz Kur'an ve sünnetin hükümlerinin yani şeriatın sonsuz güzelliği hakkındadır. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbimden dilerim. Önce ilgili yeri bir defa okuyorum. Her zaman olduğu gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaş, vesvese ve evham zulmetleri içinde yürürken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri birer yıldız, birer lamba vazifesini gördüklerini gördüm. Her bir sünnet veya haddi şer'i zulmetli dalalet yollarında güneş gibi parlıyor. O yollarda insan zerre miskal o sünnetlerden inhiraf ve udul ederse, şeytanlara mel'ab, evhama merkep, ehval ve korkulara marez ve dağlar kadar ağır yüklere matiye olacaktır.
Ve keza o sünnetleri sanki semadan tedelli ve tenezzül eden ipler gibi gördüm ki onlara temessük eden yükselir, saadetlere nail olur. Muhalefet edip de akla dayananlar ise uzun bir minareyle semaya çıkmak hamakatinde bulunan Firavun gibi Firavun olur. Evet, burayı biraz daha anlamaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaş, vesvese ve evham, yani şüphe, tereddüt ve kuruntu karanlıkları içinde yürürken, yani her taraftan vesvese ve evhamın üzerime hücum edip beni daralttığı bir zamanda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri, yaptıkları, dedikleri adeta birer yıldız, birer lamba vazifesi görüp o zulmet, vesvese ve evham karanlıklarını dağıtıp her tarafı aydınlattıklarını gördüm. Allah Resulü'nün aleyhisselam her bir sünneti ve şeriatın her bir haddi şer'i, şeriatın kanunlarıyla verilen her bir ceza, karanlık, dalalet, sapkınlık yollarında güneş gibi parlıyor. Evet, Resulullah'ın sünnetleri ve şeriatın kanunları harfiyen devlet eliyle tatbik edilse, dünyada her yer cennet misal olur. Alemde adalet, hak, hukuk, huzur, mutluluk, asayiş gibi güzel unsurlar hakim olur. Çünkü o kanunlar insanı yaratan Yüce Allah tarafından konulmuş ilahi ve fıtri kanunlardır. Yarattığı kulları için en mükemmel kanunları koyan Yüce Allah abes iş yapmaz. Çünkü kulunu en iyi tanıyan O olduğu için kullarının mutluluğu için en güzel kanunları da O koyar. Kur'an ve sünnetin hükümleri yeryüzünden kalktığı zaman her yerde zulmetli, karanlık, dalalet, sapkınlık yolları çoğalır. Kur'an ve sünnetin cadde-i kübrasından ayrılanlar sapkın, karanlıklı, tali yollara saparlar. O yollarda asla güven ve emniyet yoktur. O yollarda insan zerre miskal çok az o sünnetlerden sapar ve yoldan çıkarsa şeytanlara eğlence olur, şüphe ve kuruntulara bir merkep, bir eşek olur. Artık o şüphe ve kuruntular o kimseye kumanda eder. Kötülüklere ve korkulara düçar olur. Dağlar kadar ağır yüklere matiye, yani bir binek hayvan olur.
Ve keza yine o sünnetleri, o haddi şer'ileri sanki semadan, gökyüzünden inen ipler suretinde gördüm ki onlara yapışan, onlara tutunan yükselir, saadetlere, mutluluklara nail olur. O sünnetlere ve haddi şer'ilere karşı çıkıp, muhalefet edip, akla dayananlar, akıllarını putlaştıranlar, beşeri tağut kanunlar, sistemler koyup uygulayanlar ise uzun bir minareyle gökyüzüne çıkmak ahmaklığında bulunan Firavun gibi Firavun olur, akılsız bir ahmak olur. Evet, Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer gerçekten iman ediyorsanız hep birden Allah'ın ipine, yani Kur'an ve sünnetin hükümlerine sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın. Ali İmran Suresi yüz üç. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi Allah'ın ipi olan Kur'an ve sünnetin hükümlerine sımsıkı sarılanlardan eylesin. Amin. Yüce Allah Celle Celaluhu cümlemizi ankaribu zaman Kur'an ve sünnetin hükümlerinin tatbik edildiği o kutlu, o mutlu günlere eriştirsin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.